Aristoteles'e göre insan, akıl sahibi bir varlıktır ve bu ona özgür irade kazandırır. Peki, özgür irade ile arzu arasındaki denge nasıl sağlanır? Arzu, insanın doğası. Arzular, insanın en temel içgüdüleridir. Yemek yemek, haz duymak, rahatlık aramak. Aristoteles'e göre bu duygular doğaldır. Çünkü doğa hiçbir şeyi amaçsız yaratmaz. Ancak kontrolsüz arzular insanı köle haline getirir. Özgür irade, akıl ve seçim. Özgür irade, insanın aklı sayesinde arzularını yönlendirebilme yetisidir. Arzu bir dürtüdür. Sizi bir yöne çeker. Özgür irade ise o yönü seçip seçmeme kararını verir. Aristoteles'in altın orta ilkesi. Aristoteles, mutluluğun ancak denge ile mümkün olduğunu söyler. Aşırıya kaçan arzular insanı zevklerin kölesi yapar. Arzuların tamamen bastırılması ise insanı yoksun bırakır. Gerçek özgürlük, arzuların iradenin rehberliğinde akılcı bir şekilde tatmin edilmesidir. Aristoteles der ki insan kendi eylemlerinin efendisidir. Bu ne anlama gelir? Özgür irade bizi hayvanlardan ayırır. Arzularımızın peşinden körü körüne gitmez, aklımızla seçim yaparız. Sonuç, irade, arzuları yok etmek için değil, onlara yön vermek içindir. Çünkü mutluluk, ne tamamen arzuların peşinde koşmakta ne de onları bastırmaktadır. Mutluluk, akıl ve iradenin rehberliğinde erdemli bir yaşam sürmekte gizlidir.